Nereye gidiyoruz dayıcığım? Kolundan kanlar akıyor. Hiçbir şey söylemiyorsun, ben susadım. Annem bizi parkta bekliyor. Anneme gidelim. Bizi annemize götür. Tren yolunda koştuğumuz için polisler bizi yakalar diye kaçıyoruz. Tren gelmeseydi yarışı kazanacaktım. Su, çok susadım.
İstedi benden de oy oy bu gambur felek, ah bu gambur felek. Benim bu bağrımı da oy oy eyledin elek, ah eyledin elek.
Dayıcığım.
Bırak bir kere gülek, felek bağrımızı deldin eyleyim. Oy ben derdimi kime söyleyeyim?
<laughs> Seni gidi hırsız seni! Benim dağımdan çıkan suyu içersin ha? Dur, dur, kaçma! Kaçma bakayım, senin dilini keseyim de gör!
Dayı, dayı kurtar beni! Sıtkı beni kesecek!
Korkma yavrum, rüya gördüm.
Rüya değil dayı, rüya değil! Allah'ın dağından su içecektim. Sıtkı dilimi kesmek istedi benim. Su!
Gel. Kalk yavrum.
Gel. Gel sen.
Ne su?
Oya gitme, kaybolursun!
Su, hakiki su!
Oya! Gel kardeşinin yanından ayrılma!
Bülent, sana...
Niceleri uğraştı bizden evvel o.